Sorgun'dan geldim. İsmim Mustafa Çamlıdağ. Ee, eşimin rahatsızlığı dolayısıyla bu hastaneye geldik biz. Çok memnunuz. Bize daha önce de işte özel hastaneleri falan da söylediler. Özel hastanelerde biz biraz daha böyle insanlara kıyım maddi yönden olduğu için gitmedik işin doğrusu. Hastanenin her türlü imkanlarından. Refakatçiyim ben. Ben refakatçi olmama rağmen eskiden biz hastanede, eski hastaneye bahsediyorum. Refakatçinin bir defa hastanenin yanında fazla oturduğum ikiden bir hemşire geldi, kaldırır, götürür, dışarı çıkın, temizlik var. Şimdi hiç öyle bir şey olmuyor. Temizlik de yanımızda yapılıyor. Temizlik yapan arkadaşlar çok güzel yapıyorlar. Haliyle memnunuz. Eşim de memnun. Biz buraya geldik hastaneye, bizi sanki havada kaptı doktor. Hemen aldı muayenehanesine. Bizi muayene etti, gerekeni anlattı, bize gün verdi, en kısa bir gün verdi. Rahatsızlığı nedeniyle. Gününde bizi çağırdı, biz geldik, protez ameliyatını yaptı. Doktor her yarım saatte veya bir saatte bir geliyor, halimizi soruyor, hastayla ilgileniyor. Nasıl hareket yapacağını anlatıyor. Sık sık geliyor. Daha bundan iyisi de olmaz. İnşallah en kısa zamanda bize şifa buluruz. Ve buradan gideriz. Diğer hastalara Allah'tan şifa diliyorum. Hastanemize de doktorlara teşekkür ederim. Başhekim bile ziyaretimize geldi. Dün Cahit Bey ziyaretimize geldi. Allah razı olsun hepsinden. Bütün personelden, hepsinden memnunuz. Yemekleri çok güzel. Her türlü evimizde yemediğimiz yemekler var burada. İsim söylemeye gerek yok. Biz burada alabalığa kadar yedik. Daha ne yiyelim yani, her şey var. Günde üç çeşit yemek geliyor. Üç öğün yemek geliyor. Kahvaltısı mükemmel. Evde akşam yemekleri çok mükemmel. Saatiyle geliyor. Yarım saat yemesen de beklese burada yemek alıp götürüyor, bu yenmez. Yozgat Şehir Hastanesi'nin bakış açısı hastaya, hasta, hastalara çok mükemmel. Bundan dolayı da çevre ilçelerden, hatta illerden diyebilirim hasta geliyor. Yozgat'ın Anadolu'nun ortasında olması nedeniyle, ulaşım kolaylığı olması nedeniyle bu hizmeti veriyor. Allah razı olsun. Daha ne yapsın doktorlar? Sabahtan beri görüyorum. Doktorlar hepsi koşa koşa çalışıyor. Millete yardım ediyor. Hastaya bakıyor. Ben koridorda geziyorum. Bütün koridordaki hastalar camdan bakıyor, şey dışarı bakıyor, doktor bekliyor. Değil. Doktor onların yanlarına koşuyor. Çok güzel oluyor. Allah razı olsun. Hepsinden ve herkesten memnunuz.